Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rusya'nın doğusunda, Japonya sınırlarında Amur bölgesi var biliyorsunuz. Burada Gazprom'un yüzyılın en büyük enerji projesi dediği gaz işleme tesisleriyle ilgili bilgi vereceğim. Neden burayı seçtik? Çünkü burada yüzlerce Türk firması, ana yüklenici de dahil olmak üzere çalışmakta. iki bin on beş yılında arkadaşlar başladı bu proje. iki bin on beşin Kasım ayı sanırım projeye start verildi ve projenin bitme tarihi iki bin yirmi dört tam olarak hesaplanıyor. Çok büyük bir proje arkadaşlar. sekiz yüz hektar üzerinde bir tesis kuruluyor. Bu tesis yılda kırk iki milyar metreküp gazı işleyecek ve şu anda on altı bin insan burada çalışıyor. Farklı farklı firmalardan, farklı ülkelerden, ağırlıklı tabii Türkiye'den firmalar var. Bunlar iki bin yirmi dörde kadar çalışacaklar. Projenin adı da zaten Sibirya'nın Gücü. Ha, bu projeyle birlikte orada gerçek hayat nasıl? Bazıları burayı yirmi birinci yüzyılın kapalı cezaevi, esir evi diye nitelendiriyor işçilerin durumu açısından. Bunları da göz önüne getireceğiz. Olaylar neler oluyor, işçiler nasıl yaşıyor, firmalar ne durumda? Evet, hep birlikte izleyelim. Bu inşaat alanında dediğim gibi on altı bin insan, farklı ülkelerden işçiler çalışmakta. Elbette burada kendi eczanesi, kendi e, sağlık tedavi merkezi, tabii ne kadar buna merkez denir o ayrı konu. Marketi, bu markette alışveriş yapabiliyor insanlar, meyve alabiliyorlar, sebze alabiliyorlar. Günlük ihtiyaçlarıyla ilgili diş macunu vesaire çoraplarına kadar buradan temin etmeleri mümkün arkadaşlar. on altı bin kişinin yaşadığı burada ağırlıklı tabii çalışanlar Müslüman. Ramazan bayramında da bu şekilde geçiriyorlar, izleyebilirsiniz.
تسقى من عين آنية ليس لهم طعام.
سمع الله لمن.
Tabii ki burada o kadar çok insanın yaşadığı yerde insan problemleri, tartışmalar, kavgalar olmazsa olmaz. Rus basınına en çok yansıyan proje bu. Tabii göçmenlerin burada kavgaları, hastalıkları, dışarıyla olan ilişkileri sürekli özellikle yerel basında, ondan sonra da federal basında yer bulmakta. İşte en çok sosyal medyada paylaşılan görüntülerden birisi. İnşaat sektöründe inşaat firmalarının kendine göre problemleri, işçilerin kendine göre problemleri oluyor. Ee, yöneticiler tabii yatak odalarına kadar teftiş ediyorlar. Çünkü bu kadar insan içerisinde hırsızlık yapanlar çok oluyor. İnşaat malzemesini çalanlar oluyor. Ee, bunları da bir görüntüde yine tespit etmişler. Gelin koğuşlar nasıl denetleniyor bunu izleyelim.
Var mı?
Ver bakayım.
Ne o?
Al. Projektör.
Projektör mü? Oho. Değil mi bu?
Var mı? Şef kafana da şurada.
Abi bu kaç parası? Dur onda sim var ona takma.
Ben alırım. Kapta ha. Kapta ben aç ben aç. Başka yerinde var mı?
Yok başka yok.
Şunu mu? Ne gerek var mesela?
Abi abi.
Nasıl bu?
Var mı daha?
Oldu.
Protestoları her zaman gündemde. Tabii bu işçiler de kendi şartlarının iyileşmesini istiyorlar. Kimileri yemekten memnun değil, kimileri maaşlarının geç ödendiğinden, mesailerinin ödenmediğinden şikayetçiler. Liderleriyle baya baya bildiğiniz işçi muhalefeti yapıyorlar ve e, mitingler düzenleyebiliyorlar. İlginç bir görüntü daha.
İşçilerin sorunları hiç bitmiyor. Sürekli yine basının gündeminde. Kah otobüs beklemek için çekilen eziyetler, kah yemek kuyruğunda yemek yemek için beklemeler, hepsi her gün basının haberleri arasında yer alıyor. Demin de söylediğim gibi böyle büyük bir proje Rus basınında, yerel medyada ve sosyal medyada projenin büyüklüğü, ne kadar e, muhteşem bir tesisin kurulduğu yönünde gelmiyor. Gündem konusu sürekli işçiler, hele bir de koronavirüs ortaya çıktıktan sonra dikkat merkezi oldu. Sosyal medyada ve yerel basında birçok haber çıktı. Oradaki virüsün yayılması, insanların örgü, tel örgülerden nasıl kaçtıkları gibi. Rusça bilen arkadaşlar takip edebilirler. İşte basından ve yöneticilerden gizlenen e, virüslü çalışan sayısı hepsi anlatılıyor listeler halinde. Evet, bu görüntüler federal kanalda ve yerel kanallarda, basında, sosyal medyada çıkan görüntüler. İşçileri tel örgülerin arkasında tutuyorlar. Kamp dışına çıkmalarına izin vermiyorlar. Bazıları tellerden kaçıyorlar. Ee, ve yine kanallarda gösterilen konu su akmıyormuş. Belli saatlerde su veriliyormuş. Ee, tuvaletlerde, duşlarda, lavabolarda el yıkamak için suların olmadığı, burasının Rusya halkını tehdit eden bir virüs merkezi haline geldiği ile ilgili kötü haberler yine gündemden düşmüyor. Evet, bu son olaylarda <clears throat> on iki Temmuz, on üç Temmuz. Çünkü Moskova'da ayın on üç oldu, on üç olduğunda orada on dördünün akşamına on dördü başlamak üzere. Çünkü gece yarısı oluyor. Arada zaman farkı var. Dolayısıyla on ikisinde yaşanan olaylar, işçiler maaşlarının üç aydır alınmadığı ile ilgili bir protesto ve kalkışma yapıyorlar. Binlerce işçi oradaki Türk firmasının içerisinde yağmaya, anarşi estirmeye başlamışlar. Yine yerel basında ve federal kanallarda tamamen günün konusu oldu bu olay. Sonucu ne oldu bilemiyoruz ama durum böyle. Oradaki araçların devrilmesine, bina, tesisler içerisindeki e, ofislerin yağmalanmasına, kırılmasına kadar tehlikeli bir kalkışma oldu. Tabii bunun sebebini bilmiyoruz. Maaşların ödenmesi mi, ödenmemesi mi, ama eğer gerekçe maaşların ödenmemesi ise tabii durup dururken insanlar da böyle kalkışmalara yeltenmezler. Evet, bu videoyu neden yaptık arkadaşlar? Çünkü dediğim gibi proje gerçekten çok büyük bir proje, çok önemli bir proje ama basına, Rus halkına gerek yerel Ya, yerel kanallarda ve basında, gerek federal basında projenin ne kadar maliyetli, masraflı ancak e, faydalı bir proje olduğu değil, burada çalışanların çalışma koşulları, e, yaşanan olaylar, e, işçilerin bir hmm, esir kampında çalıştığı izlenimi ve söylemiyle her gün gündeme gelen konular. Gerçekten de bunun üzerine tartışma programları bile yapılıyor. on altı bin kişinin yaşadığı yirmi birinci yüzyılın en büyük esir kampı diye görüntüler paylaşılıyor. Biz de e, bu durumu sizler için e, gözler önüne biriktirdik videoları ve bize de her gün geliyor. Orada çalışan Türk işçiler de şikayetçi oluyorlar. Kimisi fazla mesai alamıyor, kimisi teş-, temizlik koşullarında. Biz de bu videoları toplayarak Rus halkı bu projenin dediğim gibi sadece bu bölümlerinden haberdar oluyor. Konuyu bilin istedik arkadaşlar. Evet, takipçimiz olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Ha, bana yapacak daş bile. Böyle kaç. Amonlar kaçsına kadar amonlar, amonlar kaçsına kadar amonlarını. Amonlar kaçıp gitti amonlar. Amonlar kaçtı amonlar. Hamma kaçtı hamma. Hamma kaçtı hamma.
Vay be.
Vay be. Hey, kim gelen gelmesin ya. Taş baş.
Omonchilik.
Amonlar kaçtı. Amonlar kaçıp gitti.
Omonchilik qochib ketdi borku. Voy bilan.
Vay be.
Ина. Ина аҳволи мошино.